Dostlar, dünyanın en iyi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mega görevi bitireceğiz. üç savaş kaldı. Umarım Nani ile başarırız bu görevi. Yoksa diğer karakterleri kullanmam lazım. Yoksa oyunu kaybedersek çok sıkıntı. Bir, dak bir dakika on saniye sonra harita değişecek. Peki hızlı olmamız lazım. Haritada çok iyi değil. Perspektif gelse kit alıp hemen oyunu bitireceğim. Ama bir türlü gelmedi. Hemen geldi geldi. Ali geldi. Shelly ve Colette. Okay. Oh my god. Takıma eski sistem ustalar geldi. Hem de o Ziggy. Dünyanın kötü karakteriyle oyunu kazandık. Hemen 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 hemen. Video. Abone olup like atmayı da unutmayın. İsteğe bağlı sizin için sesimi robot sesi değiştirebilirim. Sesim kötüyse tabii. Bilmem, o sesimi ben dinlemiyorum çünkü. Video direkt gönderiyorum. Hop. Tak, okey. Bu oyunu kazandık. Hızlı hızlı hızlı. Hemen Ziggy, Ziggy arkadaş ekleyip aynı alana gelmesini isteyeceğim. Hemen. Ana tekrar oyuna bastım. Çık çık çık. Çıkamıyorum. Neyse başla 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 başla. Ben oyundan çıksaydım haritayı da yeni haritayla oynayacaktım ya. Neyse hemen. üç saniye sonra harita değişmiş peki. Hmm, hmm. Bu. Birisi bana hasar veriyor ama hangi karakter? Crow olsa zehir hasar gelecek. Yeşil olacağım. Karakter tabi. Hemen. Öldür. Öldür. Oo. Kral bir ve üç atarsam çok iyi. Atmazsam çok kötü. Hemen. Hemen. Hemen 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 hemen. Şu taret benim dikkatimi dağılıyor. Delireceğim. dört bin altı yüz vurdum artık. Nasıl yapayım artık? Hemen hemen. Huu, huu. Peki peki. Hmm. Hop. Peki. Öl artık. Öl artık. Ölümsüz Crow. Oo, adam burada. Adam şurada. Bak, üç, iki, bir. Adam ölmediyse tam şurada. Oo, öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya. Delirmelik. Öl. En kolay ölüm. A F K kalsaydı yeni yenerdi. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Yine haritaya gitmek istiyorum. Bu harita bok gibi. Peki a assız sokaklar, adasız sokaklar ne? Az önceki arka sokaklar bu. Lan nasıl oluyor, benim kafa gitti. Oo, desans açıldı. Hop. Delirtmelik ya. Kaç savaş kaldı? İki savaş, okey. Kazanmamızda son iki savaş kaldı ve kazanacağız tabi. Noob değilsek peki. Emz, Bonnie, o Colt. Adamın adı Kral otuz yedi.
Uzak uzak şey filmdi. Eskişehir'den izleyenlere selam gönderiyorum. Eskişehir niye? Diğer videoda da başka bir şehir. Selamlarımı gönderiyorum. Diğer herkese selam gönderiyorum. Ama abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Uti. Hemen adam hop Emz yukarıdan gelecek ama ben ikisine vurup sonra hemen yukarıya vurup Em Emz'i öldürecektim. Vuramadım mermiyi. Oo. Ölmemem lazım. Az önce canımı biraz yükseltip böyle saldırsam daha mantıklı da. İnternet gidiyor. Hayır, hayır, hayır. Huu, peki. İstiyorsanız face game'i açarım. Vur şimdi. Vur şimdi de. Huu. Oyun öldüm. Hemen üç, iki, bir. üç, iki, bir. Hemen böyle havadan, yukarıdan, aşağıdan boom. Hayır. Oh, oh. Peki, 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 peki. Öldüm. Oyun kaybettik hemen yine oyun. Sana biraz hızlı ben oynuyorum ya. İlkten. Peki kaç savaş alalım? Neyse her videoda yaptığımız şeyi yapıyoruz. iki, üç tane bunlardan açalım. Ona güzel bir şey çıkar. Shade. Çok sevmem. Saldırı menzili. Geç. Sevmem bunu. Colt, ama en çok istediğim bir türlü Colt gelmedi. Colt gelmezse de Mortis gelsin. Lafım üstüne gelseydi çok iyi olacaktı ama sekiz bit geldi. Geç işte, geç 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 işte. O bir tane daha açabiliyoruz. Açalım. Bir tane daha. Peki. Hızlı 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 hızlı. Jack çıktı. Aç çık artık, bıktım bıktım. Şu an, bugün otuz bir tane yaptık. Happy happy happy. Toplam on gün, yirmi gün daha var. Ve ben on günde otuz bir yaptım. Ama belki kaç günde ben yirmi dokuz tane daha getireyim bilmem onu. Leon da, Mina Dynamike. Çok sıkıcı, delireceğim. Bu ne? Uh.
Leon daha önemli öl ölürse. A F K kaldılar lan. Adama üzüldüm, Dynamike. Dynamike Song Daramie. Ma ma Leyla ma Bang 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 bang. Adam bize fake attı. Bunu bildik iyiydi. Neyse, diğer oyunda daha iyi oynayacağız. Oh, woo, yeah, bang kazandık. Winner. Son bir savaş. Bu ne? Food Chaos. Chaos. Chaos geldi. Food Chaos. Adam adamı dolandırayım mı? Gel. Arkadaşlar takımdan attınız bana. Beni niye üç temizliğe attınız? Onu alamadım ben. Hemen. Hadi hadi hadi. Colt, Fang, Gray. Gray'in bu iki kostümü de bende var. Hem bu hem de Gigantus Grey. Neden olmasın? elli iki tane de gizem destansı kostümüm var, ne gizemlisi. Size söylemeden söyleyeyim, bu videoyu izlediyseniz hemen Supercell Store'a gidip Squad Buster Shelly alın. Squad Buster Shelly yoksa gidip bir tane Squad Buster hesabı açıp oradan Squad Buster Shelly ile bir saatin üstü oynadıysanız yetmiş elmas alabilirsiniz. Ama sadece oyunu yükleyip Squad Buster Shelly'yi beklediyseniz kırk elmas verecek. kırk elmas da istiyorsanız hiç oynamadan sadece bir hesabınızı oluşturabilirsiniz. Supercell I D'ye bağlı olması lazım. Hop. Size göstereceğim, Squad Buster Shelly'nin rozeti bile bende var. Hem de yetmiş elmas aldım. Çok iyi oldu. O kadar bir hesap oynadım. Bir baktım Gamer benimkime bağlı olmadığı için on saatten fazla oynadığım için o hesaba yüz elmas verdi bana. yetmiş elmas verdi. Ben de onu bir saatte başardım. yetmiş elması. Hemen hemen hemen. Siz bir sizin Squad Buster hesabınız önceden varsa size vermediyse destekten gidip söyleyebilirsiniz. Size verebilir. Ama istiyorsanız tabii. Hemen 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 hemen. Oo, son bir savaş, onu da kazanmamız lazım. Hadi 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 hadi. Kendimi robotik seslendirme yapabilirim. iki saniyeliğine. dokuz dakikada bir video çekiyorum neyse. Chester, Nani, Fang. Sadece Nani beni öldürebilir. Chester belki, Fang hiç. Ama Fang'i öldürebilirim. Bu da iyi bir mantık. Ama maksimum ultisi varsa beni öldürür. Oo. Oo.
Nesiniz? Buraya gel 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 gel. Boom. Tam on ikiden. Yeah, Hank. Kanal geçit açtı. Adam beni tekledi. Piper başarsın Piper. Piper. Aslında Piper bir V atarsa maksimum başarır. Yoksa bir bok başaramaz. Adam like atıyor. Lan bu adam toksik değil lan. Çoğu insanlar like at like atmalarının nedeni daha çok toksik aslında. Diyor ki siz daha kötüsünüz. Anlamına falan bir şey diyor. Hemen. Adam yukarıya uçmuş hemen yukarıya. Boom. Peki. Öldür artık. Öldür artık. Öldür artık. Wow, başardık. Mega görev bu da bitti. Hem de birinci günden. Lan ben nasıl bunu başardım onu merak ediyorum ya. İlk gün yirmi savaş. Hemen. yirmi star hediyemizi açıyoruz. Çıkmadı. Cın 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 cın. Bu da güzel değil. Gizemli çıktı. Umarım güzel bir şey çıkar. iki yüz tane. Hemen bu da. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Efsanevi olur Kenji versin. Kenji, Kenji. Hadi hemen destansı. Ender. Hadi buna taktik. Cing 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 cing. Olmadı. Lazali mi? Y B C mi? Ben Y B C diyorum ve açıyorum. Lazali, Y B C, Lazali. Bir, bir bok çıkmadı. Onur Bilge. Onur Bilge deyince. O zaman Onur Bilge destansı. Onur Bilge şanslıymış. Onur Bilge Solarian. Onur Bilge Solarian Usta çıkmadı. Peki ben. Sen ve o. Yeah! Taktik işe yaradı. Efsanevi. Açalım. Aç. Aç artık. Ay ya bir git. Bu ne? Bizi, oyun bizlerle dalga geçiyor. Neyse yine taktik yapalım. O taktik. Ben, sen, o ve sen. Yok açılmadı. Bu defa taktik işe yaramadı. Green yüzü. Ohoho. Ben, ben, sen ve o. Ben deyince destansı çıkıyor. Ben, sen ve o. Olmadı. Peki. Yemiş annemiz. Oha! Yeah! Altı kademe ilerledik Mahmut gibi git. Bin. Ben, sen ve o.
Daha yirmi gün var, ben kırk altıncı kademedeyim. İşte bu be. Sakın. Aha. on üç gün sonra şeyi açacağım. Kaze. Lan ne ara buraya geldim ya ben. Daha on gün yirmi gün var lan. Zihin hırsızı bunu bana. Adam bize karşımıza öyle geldi. Yeah boy. Ya bu ne? Neyse bunu seçelim, okey. Bir videonun bir durum bir şey daha yapmam lazım. Bir on bir yapacağım. Nerede bir? Lan bir neyse bir videonun da bir videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bye bye.